Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavuk aromalı noodle yapacağım. Evet, bunu göstermeyeceğim. Şimdi bunu bunu parçalayıp gösteriyorum. Uy. Tamam, işte bu kadar koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu keseceğiz. Hadi bir dakika. Hadi bakalım. Keselim ve gelelim. Şıp şıp. Ve kestim her ikisini de. İlk önce şuna koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada noodle yapmayı bilenler lütfen yorumlara işte noodle'ın ilk şeyi koyulmaz falan yazmasın. Çünkü ben hep böyle yapıyorum. Yani herkesin tarzı farklıdır. Benim tarzıma da saygı duyun. Şimdi bunu dökeceğim. Pul biberi. Arkadaşlar olabildiğince markasını göstermemeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın benim çubuklarım. Ama normalde bu kadar uzun olmayacaklar. Şimdi bunu keseceğiz arkadaşlar. Ama nasıl? Bunu koyacağız böyle. Şöyle şöyle yersin. Arkadaşlar kesinlikle çubukla yiyemiyorum. Öylesine bir deneyeceğim. Şimdi bunu ben bir keseyim arkadaşlar ayarlayıp. Bui. Arkadaşlar burada böyle oruçlar. İşte şöyle alıp yiyeceğim. Ya tutamıyorum, neden? Şimdi tutma alıştırmaları yapalım bir dakika. Biz Türk'üz, Çinli değiliz. Ama olsun. Arkada arkadaşlar çalışma var. Oruç. Orada herkesin orucu kabul olsun. Sonra izlerseniz bu videoyu sonra, çünkü e, başlık tam da gördüğünüz için oruçlular izlemesin. Sonradan izlediğiniz zaman videoyu göreceksiniz ki söylediğimin, yani orucunuz kabul olsun diye söyledim. Hii, noodle atlamış suyuma. Hemen alalım onu. Bir işe yara. Bir işe yara ve noodle'ımı bul. Arkadaşlar onu tabii ki de yemeyeceğim. Şimdi hem de alıştırma oluyor. Çinliler bunu nasıl alıyor böyle ya? Arkadaşlar. Ben Çinli olmadığım için alamıyorum. Ama almak üzereyim.
Arkadaşlar bu arada elim suyun içindeymiş gibi gözüküyor. Elim suyun içinde değil. Alamadık. Hmm. O yüzden Türk olup çatalla alacağız onu. Almadık. Şimdi arkadaşlar benim suyum kaynadı galiba. Getiriyorum onu. Şimdi suyumuzu koyuyoruz. Oh, çok oldu galiba. Bunu gidip yerine koyuyoruz. Oh, burada iş var. Buradan kaçalım biz. Bunu buraya koyalım. Koş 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 koş.
Oradan aldın ya oraya.
Devam ediyoruz. Evet. Şimdi bunu birazcık yırtmamız gerekiyor. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bu arada bu tavuklu. Şimdi bunu da kapatıyoruz. Ve üç dakika sonra görüşürüz. Bekliyoruz. Şu anda iki dakika var. Arkadaşlar şöyle şöyle çizgiler geçiyor olabilir. Şuradan. Çünkü başka telefondan yaptığım için öyle de çizgiler geçebilir. Çünkü ben de çizgiler geçiyor gibi gözüküyor da. Neyse biz orada sohbet edelim. Arkadaşlar oyun... Arkadaşlar biraz sesli ortam olabilir çünkü e, iftar zamanı yaklaştığı için. Neyse. Evet arkadaşlar biraz sohbet edelim. Ve e, arkadaşlar oyun videoları bilmiyorum gelecek mi ama muhtemelen gelecek. Bana oyun önerebilirsiniz böyle e, yorumum açık olduğu bir tane videomda. Arkadaşlar evet. Bu tarz videolar da gelecek, ne bileyim böyle yemek videoları veya böyle bir yere gittiğim zaman diyelim deniz var. Denizi çektim gibi bir videolar gelecek, yani macera videoları falan gelecek. Yani çoğunluğunu çekmeye çalışacağım. Fakat ne kadar çekebilirim bilmiyorum. Arkadaşlar neyse. Yani dediğim gibi gelecek. Ama bana oyun önerebilirsiniz. Tabii tabletten ve ücretsiz olsun. Yani tablete veya ya te, tablete indirilebilecek oyunlar mesela.
Onları önerebilirsiniz bana ve ücretsiz olsun. Ee, e, arkadaşlar ilk korku videomu yani kapattım çünkü bir şey geldi. Ee, ilk korku videomu arkadaşlar çekeceğim. Ee, korku oyunu olacak. Yani korku videosu dediğim korku oyunu. Evil Nun'u oynayacağım. Yani okuldaki korku. Ee, korkanlar izlemesin. Yani umarım, yani biliyorum ki korkmuyorsunuzdur ama yine de küçük izleyicilerimiz falan varsa korkuyorsa izlemesinler. Arkadaşlar bu da sürekli kayıyor. Bir yere sabitledim de sürekli kayıyor. Arkadaşlar öyle işte. Ee, dediğim gibi Evil Nun'u oynayacağım. Başka korku oyunları bilen mesela Granny oynarım. Granny'nin işte ve modlarını da oynarım. Yükleyebildiğim bütün modlarını oynarım. Arkadaşlar iki, bir, sıfır. Tarap tarap. Dur. Tarap tarap. Burada yüzüm var. Siz bakmayın arkadaşlar. Evet. Bunu kapatalım. Evet. Taram. Taram taram. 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 Ve şimdi bunu açıyoruz. Ve noodle yerken sese gel çocuk izlemeye gidiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi ya zorunlu değil ama abone olmayı unutmayın kanalıma. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.